Bolu'da yaklaşık bir saat boyunca süren sağanak yağış kent merkezinde etkili oldu. Sağanak sebebiyle apartmanların giriş katlarında bulunan garaj ve depolar sular altında kaldı. Yağmur sonrasında belediye ekipleri suların çekilmesi için çalışma başlattı. Vatandaşlar kendi imkanlarıyla yarım metrelik su birikintisi içine girerek eşyalarını kurtarmaya çalıştı.
Yani gayrı gına geldi ya. Gerçekten gına geldi.
Her yağmurda böyle mi oluyor burası?
Her yağmur. Dün akşam muydu? Daha dün akşam temizledim. Çıkan hafta temizledim. Benim zaten hiçbir eşyam kalmadı orada. Ya anlatıyoruz belediye, lokallar çekmeye diyoruz. Yok, anlamayın.
Ben geçtim yani, eşyam mahvoldu benim. Bir tane eşyam kalmadı şu anda ya. Ne aşağıda ceketim kaldı, ne yiyecek içecek konservem kaldı, hiçbir şeyim kalmadı. Yani adama diyorum ki gelen adama bir saattir yalvarıyorum, iş işten geçti, bana rögar motoru kaldırıyor ya. Ya ben nöbete ya bir iki saattir belki bir bilmiyorum ama ne yapacağım bilmiyorum ya. Vallahi kafam. Ya ne yapacağım bilmiyorum. Kaç kere
Abi bak çekiyor, gördün mü? Bak nasıl dönüyor. Hadi geçmiş olsun.
Depolarına daha fazla su dolmaması için eşyalarıyla barikat kuran vatandaşlar kendi imkanlarıyla suları boşalttı. Özellikle İzzet Baysal, Kültür ve Kılıçarslan mahallelerinde su baskınları yaşanmasına tepki gösteren vatandaşlar yetkililere tepki gösterdi.
Vallahi önce şu yolların giderini yapsınlar. Giderini, şu yolun giderini yapmıyorlar. Burada oluyor.
Yapacağız diye. Ne yapacağız? Bir şey yapacağız diye kazıldı. O kazıldıktan sonra daha beter olduk ya.
Niye ki böyle?
Zarar görenler görmüyor ama yüksek olanlar görmedi, alçak olanlar gördü. Mesela bir tanesinin şarjı matkabı gitti. Kesim motoru falan öyle şeyler. Kombi vardı, o gitti attı.
Geçmiş olsun.